Duş almadan önce çocuk aynanın üzerini dikkatlice bir havluyla örttü çünkü o sıradan bir öğrenci değildi. Medusa'nın soyundandı. Ilık su akarken her saniyesinin tadını çıkarıyordu. Havlunun sessizce yere kaydığından habersizdi. Duştan sonra perdeyi çektiğinde artık çok geçti. Kendini taşa dönüştürmüştü. Bu garip okulda herkesin bir çeşit doğaüstü yeteneği vardı. Mesela Jack'i ele alalım. Hoşlandığı kızı etkilemeye çalışırken gelişigüzel bir örümcek çizdi. Herkesin şaşkınlığına rağmen örümcek canlandı. Lena, Jack'in beklenmedik yeteneğinden sessizce etkilendi ama odadaki mırıltılar arttı. Utanarak örümceği anında öldüresiye ezdi. Jack ilk günden beri Lena'yı seviyordu. Ama onun aklı hep başka yerdeydi, tamamen bir gizemi çözmeye odaklanmıştı. Kasabada son zamanlarda gizemli bir canavar ortaya çıkmış, birkaç kişiyi öldürmüştü. Bir gün ormanın derinliklerinde Lena bir şeyleri bir araya getiriyordu ki arkasını döndü. Gördüğü şey onu korkuyla geriye düşürdü. Ama saldırmak yerine canavar dönüp kaçtı. Lena onu kovaladı ancak tüyler ürpertici bir şey fark etti. Ayak izleri yavaşça canavar pençelerinden insan ayakkabılarına dönüşüyordu. Tam o sırada Jack ortaya çıktı. Fazlasıyla uygun, fazlasıyla tesadüfi. Lena'nın şüphesi artmaya başladı. Gerçekten de o gece başka bir kurban ortaya çıktı. Evsiz bir adam. Ama bu sefer yaratık kaybolmadan önce biri fotoğrafını çekmeyi başarmıştı. Ertesi gün derste Lena, Jack'in boynunda taze çizikler fark etti. Okuldan sonra gizlice onu sanat stüdyosuna kadar takip etti ve ışıkları açtığı an dona kaldı. Duvarlar tablolarla kaplıydı. Canavar üstüne canavar, gerçekçi ve korkunç. Sanırım her sanatçının bir ilham perisine ihtiyacı vardır. Jack canavar olabilir miydi? Lena birkaç çizimini çaldı ve sıvıştı. Aklı hızla çalışıyordu ama köşeyi döner dönmez doğruca Jack'e çarptı.